Ünlü şarkıcı ve sunucu Seda Sayan kendisinden yirmi beş yaş küçük Çağlar Ökten ile geçtiğimiz Nisan ayında evlendi. Ünlü çiftin ilişkisi devam ederken Seda Sayan'ın boşanma kararı aldığı iddia edildi. Ünlü sanatçı Seda Sayan altmış bir yaşından sonra hamile kaldı. Kocasının oğlu onun için bakın ne dedi. Seda Sayan canlı yayında sinir krizi geçirdi. Seda Sayan son dönemde hamilelik iddialarıyla dikkatleri üzerine çekti. Ünlü şarkıcı ve oyuncu altmış bir yaşındaki evlendiği eşi Çağlar Ökten ile ilgili çıkan haberlerle gündeme geldi. Geçtiğimiz yıl Seda Sayan kendisinden yirmi beş yaş küçük olan Çağlar Ökten ile yedinci kez nikah masasına oturdu. Evliliklerinin ardından ünlü çiftin çocuk sahibi olabileceğine dair spekülasyonlar medyada geniş yankı uyandırdı. Seda Sayan'ın yaşının ilerlemiş olmasına bazı haberler haber kaynaklarının haber, hamilelik iddialarını gündeme getirmesine neden oldu. Son günlerde Seda Sayan'ın hamile kalabileceği yönündeki spekülasyonlar artarken ünlü şarkıcının tüp bebek tedavisi gördüğünü, yumurtalıklarını dondurduğu öne sürüldü. Bu iddiaları Seda Sayan'ın bebek sahibi olma olasılığı hakkında çeşitli yorumlar ve haberler yapılmasına yol açtı. Ancak Seda Sayan daha önce de bu konuda açıklama yapmış ve yumurtalıklarını dondurmuş olduğunu doğrulamıştı. Seda Sayan'ın yumurtalıklarını dondurduğu bilgisi kamuoyuna açıklanmıştı. Fakat son günlerde bu konunun tekrar gündeme gelmesi takipçilerini şok etti. Seda Sayan T V sekizde yayınlanan ikinci sayfa programına konuk oldu ve hamilelikle ilgili soruları yanıtladı. Seda Sayan yumurtalıklarını dondurduğunu doğruladı. Ancak bunun Çağlar Ökten'le ilgili olmadığını söyledi. Seda Sayan şöyle konuştu. Yumurtalıklarımı dondurmuştum. Çağlar'ın çocuğu olmasaydı doğururdum. on iki yaşında bir oğlu var. Çocuk işimiz bitmiştir. Çok şükür. Seda Sayan böylece hamile olmadığını ve hamile kalmayı düşünmediğini de açıkça ifade etmiş oldu. Seda Sayan ayrıca Çağlar Ökten'in oğluyla arasının çok iyi olduğunu ve onu çok sevdiğini belirtti. Çıkan haberler ise Seda Sayan'ın şimdilik hamileliğini gizliyor, sürekli yurt dışına çıkmasının sebebi ise hamilelik olduğunu vurguluyor. Eşinin ailesiyle arasının iyi, ol-, iyi olan Seda Sayan, Çağlar Ökten'in evliliğinden dünyaya gelen oğlu Arthur ile de zaman zaman bir araya geliyor. Seda Sayan son olarak Arthur'un dan-, dans yarışmasına gitti. Seda Sayan, Çağlar Ökten'in oğlu yarışmada birinci olunca madalyayı Seda Sayan taktı. Ancak o anlar Seda Sayan'ın Arthur'un elini sıkması, poz vermesi için ne yapacağını bilememesi dikkat çekti. Sosyal medyada gündem olan görüntülerde bu çocuğun annesi nerede? Seda Sayan takıyor madalyayı, ne alaka, çocuk çok cool, annesi taksaydı bari gibi yorumlar geldi. on dört yaşındaki Arthur sosyal medya hesabından Seda Sayan'a anne diyor musun sorusuna yanıt verdi. Arthur Ökten Seda anne var artık sırtın yere gelmez şeklindeki yorumlara tepki gösterdi. Seda benim annem değil, ben ona abla diyorum. Benim sırtım gerçek annem sayesinde yere gelmez. O benim arkamda değil dedi. Ünlü çiftin ilişkisi devam ederken boşanma haberleri gündeme Geldi. Seda Sayan kızlık soyadını kullanmak için mahkemeye başvurdu. Nüfus kayıtlarında Aysel Gürsaçar Ökten olarak geçen ünlü sanatçı evlilik soyadını resmi işlemlerde sorun yarattığını belirtti ve soyadının nüfustan silinmesini talep etti. Seda Sayan'ın bu talebi İstanbul Aile Mahkemesi tarafından kabul edildi. Ünlü şarkıcının soyadı davasının mutlu olarak ayrıldığı söylendi. Seda Sayan'ın mahkemede soyadını Ökten iken Gürsaçar olarak düzeltildi. Seda Sayan'ın bu kararı evliliğinde kriz yaşandığı iddialarını gündeme getirdi. Ancak Seda Sayan bu iddiaları yalanladı. Çok mutluyum, gözlerimin içi gülüyor. Eşim bu yaz Kaş'ta tatil yapmamızı istiyor. Onun dediği olacak, baş başa tatil yapacağız dedi. Eşinin soyadını kullanmamak için mahkemeye başvurduğunu da söyledi. Ancak Seda Sayan'ın Instagram hesabından tek başına poz vermesi yurt dışında Çağlar Ökten ile de boşanma süreci başlattığını da iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.